Evet, yapabilen arkadaşları için hiç şüphesiz ki en faziletli olan o son 10 günleri yapabilen kişiler için, kapasiteleri olan kişiler için son 10 günlerini nedir? Barakallahu fikum. O mescitte geçirme imkanları varsa, mescitte geçirme imkanları varsa hiç şüphesiz ki bunu yapmalarını tavsiye ediyoruz. Birincisi olarak bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını görüyoruz. Gece namazını sahabilerle 3 gün kıldığını görüyoruz. 3 günden sonra barakallahu fikum. Evet, sonra vahiy konusunda korkulma şeklinde, vacip olma şeklinde olduğundan dolayı ne diyoruz? Barakallahu fikum. Evet. Ne diyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terk etti. Ama ne? Vahiy kesilince bu olay da bitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korkusu bitti. Vacip olma korkusu ümmetine. İkincisi olarak görüyoruz ki sahabiler bunu yapıyor barakallahu fikum. Sahabiler bunu yapıyor. Bu konuda hiçbir şekilde sahabilerden inkar gelmiyor cemaatle teravih namazını kılmaya. Ömer bin Hattab yapıyor. Evet, sahabeleri topluyor barakallahu fikum. Üçüncüsü olarak da Ali bin Ebi Talib'den bir bazı rivayetlerde geldiği kadarıyla, bazı fıkıh kitaplarını zikrettiği kadarıyla Ali bin Ebi Talib diyor ki bir mescitlere uğruyor gece namazlarında ve diyor ki ey Ömer, Ramazan'da ey Ömer sen bu mescitleri yani ışıklı kıldın, nurlandırdığın gibi bu şekilde ışık yaptırdığın gibi, topladığın gibi Allah da senin bu kabrini ışık yapsın diye, ışıklı yapsın diye dua ediyor. Tayyip, dördüncü olarak da arkadaşlar hiç şüphesiz ki sizler barakallahu fikum birbirlerinizi canlandırmaya ihtiyacınız var. Barakallahu fikum. Lienne çoğu arkadaşlar sabah namazlarında uyuyorlar. Gece namazlarından değil sabah namazlarına bile uyuyorlar diyoruz. Onun için bu canlılığa ihtiyacınız vardır diyoruz. Ve beşincisi olarak da evet, mescitleri bu şekilde, İslam'ı bu şekilde yani neyi? Cemaatle başkalarına gösterme, bu alameti diriltme niyeti de varsa evet bu şekilde de ecir alınır diyoruz Allah için yapılırsa. Barakallahu fikum. Allah'ın şairetini gösterilirse diyoruz barakallahu fikum. Ve bu size daha çok nedir? Barakallahu fikum dinçlik sağlayacaktır. Dinçlik. Ve size ne? Daha çok ibadetle çalışmayı sağlayacaktır diyoruz. Evet, kim ki o imamdan önce çıkarsa, evet Ebu Zer hadisinde geldiği kadarıyla Resulullah diyor ki men kâme mâ imâmihi thumma insarafa ma'ahu kutibe lehu kıyamul leyl. Evet, hiç şüphesiz ki o kişiyle kalkmadığı için, yani imamdan önce gittiği için ona sevap yazılmaz. Kıyam-ı leyl yazılmaz. Ona başka bir sevap yazılır. Namaz kılma sevabı yazılır. Ama gece kıyam-ı leyl yazılması bu imamla olmaz. İmamla olması ne zaman? Bu hadisi, Ebi Zer hadisi ne zamandır? Bakın Resulullah ne zamandır? Cemaatle. Anlaşıldı mı demek istediğim? Cemaatle. Bunları iyi bir şekilde fıkh edip iyi bir şekilde anlamanız, ince bir şekilde anlamanız gerekir. O gecenin kıyam-ı leyl yazılması istiyorsanız o imamla kalkmamız, o imamla gitmeniz lazımdır. Ve altıncısı olarak da sizin bildiğiniz kadarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Barakallahu fikum. Yani bu 10 son günü girince ne yapıyor? Barakallahu fikum. İbadette çok büyük bir şekilde çalışmalar yapıyor. Eşinden uzaklaşıyor. İtikafa giriyor. İşte arkadaşlar da bu şekilde yaptığı zaman da itikaf ibadetleri. Mesela diyor ki ben yatsı namazından sabaha kadar itikaf yapacağım mescitte. Evet, o niyeti de alabilir. İşte her gün o niyeti yenileyebilir. Çünkü itikaf konusu 1-2 saatlik, 3 saatlik bile olabilir diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaf yapıyor arkadaşlar. Onun için son 10 ne de? Son 10 gününde itikaf yapıyor. İşte sizlerin de yaptığı da ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı barakallahu fikum. İtikaf mescitte. Yani mescitte çok kalmak. Anlaşıldı mı? Mescitte çok kalmak. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Barakallahu fikum. Gecesini diriltiyor. Gecesini ibadetlendiriyor, nurlandırıyor. İşte bu konuya bu şekilde bakmanız lazımdır. Oturduğunuz zaman orada mescitte Kur'an, hadis, nedir? Barakallahu fikum. Tefsir dersleri ve imama nasihat edin. Aynı şekilde barakallahu fikum nedir? Evet, barakallahu fikum arkadaşlara iyi bir şekilde dikkat edip onları canlandırmaya çalışsın başka vakitlerde diyoruz.